Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte NULLS Brawl yükleyeceğiz. Yani Brawl Stars'ın hileli versiyonunu yükleyeceğiz. Buraya A P K NULLS Brawl yazıyorsunuz. Bu oyun indir nokta club'a giriyorsunuz ilk başta çıkana. Sonradan burada Brawl Stars e, en baştakine e, basıyorsunuz. Sonradan burada Download'a basıyorsunuz. Sonradan indiriyor. Ama ben indirmeyeceğim çünkü ben indirdim. Bir daha indirmek istemiyorum. Bay bay.